Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak başkanlığında Mart ayına ilişkin asayiş ve güvenlik toplantısı gerçekleştirildi. Vali Hasan Şıldak Mart ayı içerisinde meydana gelen cinayetlere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Şanlıurfa Valiliği Mart ayına ilişkin asayiş ve güvenlik durumunu değerlendirmek üzere bir basın bilgilendirme toplantısı düzenledi.
Bu dört olayda on sekiz kişi fail olarak belirlendi, şüpheli olarak tespitleri yapıldı. Bunlardan on yedisi yakalandı.
Vali Hasan Şıldak başkanlığında gerçekleştirilen toplantıya İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran ve İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy da katıldı.
İkisinin önceye dayalı husumet olduğunu görüyoruz. Çeşitli düşmanlıklar gelişmiş, anlaşmazlıklar sebebiyle. Birinin arazi anlaşmazlığı.
Toplantıda konuşan Vali Şıldak, Mart ayında kentte yaşanan cinayet olayları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Ne var ki öldürme olayları bayram tatili süresince devam etti. Basınımızın da takip ettiği gibi beş cinayet olayımız oldu dokuz günlük sürede. altı vatandaşımızı kaybettik. Bunların da yine
Vali Hasan Şıldak, Mart ayında Şanlıurfa'da dört ayrı cinayet olayının yaşandığını ve bu olaylarda toplam beş vatandaşın hayatını kaybettiğini duyurdu.
tarafların aynı soy ismi taşıdığını vurgulamak istiyoruz. Hepsi akraba ve yakın akraba olmaları hasebiyle bu da ayrı bir üzüntü kaynağı olarak bizim karşımızda duruyor. Yaralama olaylarına baktık. Kavgalar, ateşli silah, bıçak, darp sebebiyle kasten yaralama olarak adlandırdığımız asayişin etkilendiği olay türleri iki bin yirmi beş yılı Mart ayında otuz bir
Tüm cinayetlerin ateşli silahlarla işlendiğini belirten Şıldak, olaylarla ilgili olarak on sekiz kişinin şüpheli olarak belirlendiğini, bunlardan on yedisinin yakalandığını, yalnızca bir kişinin firarda olduğunu ifade etti.
olmaksızın dört yüz elli üçü bu şekilde, elli beşi bıçakla, otuzu da ateşli silahla işlenmiş bu yaralama olayları. Yaralanan kişi sayısı üç yüz on altı, fail sayısı bin yüz on üç. Bunların sadece yüz yedisi yakalanamamış. Yani yüzde on gibi bir rakam.
Yakalanamayan bir kişinin bayram günü A V M önündeki cinayet zanlısı olduğu belirtildi. Cinayetlerin nedenlerine değinen Vali Şıldak, iki olayın geçmişe dayalı husumetten, birinin arazi anlaşmazlığından ve bir diğerinin de fevri bir davranış sonucu meydana geldiğini söyledi.
Husumet, ani hareketlilik, kızgınlık, aile içi anlaşmazlıklar, arazi anlaşmazlığı gibi sebepler karşımıza çıkıyor.